Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan.
Bu ırkçılık hikayesini dinlemiştik. Bıçaklı şüpheliyle bunu yapmayın. Polisler mutlaka izlemeli.
Bu videoda sizlere bıçaklı bir şüpheli karşısında neden aranızı açmalısınız ve o kişiye kesinlikle yaklaşmamalısınız onları göstereceğim.
Hemen yemek yiyorum ustam. Sonra da doksan altıya geçiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Erdal. iki bin beş yılından beri Amerika'dayım ve yıllarca Amerika'da, yani burada şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yerince.
Hoş bulduk Erdal abi. Ananı s**.
Bu videoda sizlere bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi bıçaklı bir şahsa nasıl müdahale edilir ve aynı zamanda polisler neden bir kişinin bacağına ya da eline falan sıkmıyor. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Yukarıda izleyebilirsiniz. Ama bu
Ustam yayından önce yesene. Acıktım abi.
konuda birkaç örneğini göstereceğim. Umarım daha da iyi anlatabilirim size bu videoda neden polislerin bıçaklı bir kişiden uzak durmasını istediğini ve aynı zamanda o kişinin ayaklarına kollarına sıkmanın neden o polis için çok tehlikeli bir şey olduğunu sizlere göstermek istiyorum.
Bir de yayında yemeği seviyorum yani. Semim, samimi oluyor.
Neyse, uzatmadan videomuza başlayalım. İlk olarak bu video bize Arjantin'den geliyor. Bu arkadaşta bir tane bıçak var. İki tane polis bu olay yerine gelip bu arkadaşı e, etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar ya da ne oluyor ne bitiyor ona bakıyorlar. Bak bıçağı çıkarttı.
Ne oluyor lan? Oha ne bıçağı, balta çekti amına koyayım.
Polisler burada. Bak polisin elinde silah var.
Herif de tam kona bandanayı bağlamış gelmiş.
Polisler şimdi buradan gelecek. Görüyorsunuz iki tane polis burada. Bıçaklı adam da tam şurada.
Nerede Erdal abi, tam şurada dediğin?
Bak adam tam şurada, görüyorsunuz.
Ha oradaymış.
Aranızı neden uzak tutmalısınız? Bak güzel bir örneği.
Bu arada bir şey diyeceğim. İlk defa görüyorum arkada müzik olmayan Erdal videosu.
Bak polisler çok yakın. Herif saldırmak istiyor. Çok yakın. Çok yakın. Çok
Bu arada chat mevzu burada dönüyor. Mouse'u takip et. Mevzu burada dönüyor göremiyorsanız.
yakın. Tekrar söylüyorum. Bak başladı.
Aha o nasıl bir bıçaklama lan?
Ve şu gördünüz.
Deneme yani.
Bıçağı vurdu ya. O ölümcül bir hamleydi ve bu polis arkadaş hayatını kaybetti.
Nasıl? Neyse geri almıyorum. Yani gözükmüyor ki bir şey. Sansür olsa ne olacak? Abi ateş edin adama kaç kere... Hah.
Görüyorsunuz. Yani silah sıktılar ama maalesef çok geç.
Aga.
Videolarımda onu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bir bıçaklı şüpheli karşısında aranızı açın. on metreden de sizin sesinizi duyabilirler. Yani yanına gelmek zorunda değilsiniz. on metre öteden de konuşabilirsiniz. Eğer herhangi bir hamle yaparsa hiç olmazsa bir reaksiyon verebilirsiniz. Polis arkadaş burada.
Ee?
Ve olay bu kadar.
Adam da doğruldu amına koyayım.
Bu polis arkadaş hayatını kaybetti. Tekrar hemen geriye alacağım şurada. Buradalar. Tekrar izleyelim. Bak ne kadar yakınlar. Şuna hiç gerek yok arkadaşlar. Şu polisler aslında şu motorun olduğu yerde olsaydı bu adam saldırdığı zaman çok kolaylıkla müdahale edebilirlerdi. Bak.
Bıçağı nasıl ne zaman atıyor abi adama?
Ve bıçak.
Galiba yüzüne falan bir yere geliyor orada. Gözükmüyor hiç ama.
Polis. Bak. Mermi yemesine rağmen bıçakladı. Ben videolarımda sürekli söylüyorum. Şüpheli ölmeden polisi öldürüyor.
Aleykümselam lan, kime aleykümselam diyorsun lan Berkay. Göğsüne mi boğazına geliyor galiba, evet. Ya da göğsüne geliyor. Boğaza gelse sanki yürümezdi o kadar daha ya.
Ondan sonra kendisi ölüyor. Bu videomuz bize Kanada'dan geliyor. Bu adamın elinde bıçak var. Polise bak. Arada mesafe de var bak. Polis mesafeyi bile açmış. Ama adam yaklaşıyor bak. Polis polise çok yaklaştı. Polis sıkıyor buna.
Oğlum adam bir de böyle tutuyor var ya, çok korkunç.
Bak sıktı bir defa. Adam yere düştü. Adam yine kalkıyor. İki defa sıktı. Adam yine kalkıyor. Polis tekrar sıkıyor. Adam yine bak şurada polis sıkmaya devam ediyor. Vuruyor herifi defalarca. Ama adam ölmüyor. Bak nasıl geldi geldi geldi. Bak polis yere düştü. Elinden silahını kaybetti. Bu adam polisin silahına yerden alırken polis üzerine atlıyor ve kavga ediyorlar. Adam etkisiz hale geliyor.
Oha!
Tekrar izleyeceğiz
Oğlum bir şey diyeceğim. Arkada müzik olmayınca çok darkmış lan bu videolar.
bunu. Siz kendiniz görün. Bak nasıl olay çabucak hızlı oluyor. Ve mermi yiyen insan hemen ölmüyor. Bakın. Polis arayı açmış güzel ama adam hızlıca polisin arasını kapatıyor. Polis defalarca ateş ediyor. Bak. Burada vurdu herif, herif düştü. Bir defa daha vurdu, herif yine düştü. Bak gene kalkıyor. Saldırıyor. Şurada polis defalarca sıkıyor bu herife. Defalarca. Defalarca sıkıyor. Ama herif düşmüyor. Ve Yere düşüyor, polis silahını kaybediyor. Burada silah için bir mücadele veriyorlar. Olay bu kadar. Neyse, polis burada yaralanmıyor. Arkadaş hayatını kaybediyor ama görebiliyorsunuz. Arayı kapattı. Arayı kapattığından dolayı arkadaş polise saldırabilme e, mesafesine geldi. Ve aynı zamanda bir insanın ayağına falan koluna sıkmak yetmiyor. Adamın göğsüne de sıkıyorsan bak adam halen bu şekilde kavga edebiliyor. O yüzden arayı açtığın zaman hiç olmazsa reaksiyon verebiliyorsun. Ve son olarak bu olay.
We begin with our first look at
Abi bu bir dakika, bu sansürlü mü chat? Bakacağım.
body cam video of a deadly confrontation near Lansing between a sheriff's deputy and an armed man.
Bak sıkıyor, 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 sıkıyor ve düşüyor. Tekrar başa alacağım. Bak adam polise saldırıyor bıçakla.
Yani şöyle sorayım chat. Hiçbir şey belli olmuyor ama ateş ettiğinde biliyorsun abi adama.
Arada, arada mesafe yok. Polis defalarca görüyorsunuz adamı düşüyor, sıkıyor, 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 sıkıyor ve sıkıyor, sıkıyor.
Man. Confrontation near Lansing between a sheriff's deputy and an armed man. Deadly
Hadi inşallah abi. Yok ya, bundan bir şey olabilir ha. Ama bu eğitici video amına koyayım ya. Abi yemek yemek istiyorum, daha yiyemedim hemen. <laughs> Bu da çok beş dakikalık kısa videoymuş Erdal abi, daha uzun at. Abi bugün benim doğum günüm, sadece üç kişi kutladı. Senden duymayı çok isterim, seviliyorsun, iyi yayınlar. Abi Akali'dan G G, doğum günün kutlu olsun. Senin doğum gününü kutlamayan adamların da ben te amına koyayım. Senin gibi kral adam üzülür mü lan? Ne olacak abi, en kötü kafa tatili alırsın biraz. Tabii canım. Bu nedir? Abi bir dakika. Bu olmaz ya sanki. Ivan Polka Serdar Remix ne amına koyayım.
Serdar böyle vurma. Ne olursun. Serdar her şeyi yaparım. Ne olursun. Serdar ben insan değil misin? Ben zıplıyor oğlum. Tecavüz ediyorum. Lan Serdar. Yeter yeter yeter. Oğlum. Kurban olayım. Ya yeter çıkar. Serdar yabancı değilim. Öyle vurma ne olursun. Anam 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 anam.
Sonu bayağı iyi olmuş. Abi bir beş dakikalık bir video daha atın da hızlıca gömmeye çalışayım. Hiçbir şey yiyemedim amına koyayım. Dördüncü ay olmuş. Eyvallah kuşum. Sağ olasın. Birinin de altı ayı. Bir link geldi. Hadi bismillah. Bu ne lan? Galiba korku baylar.
Joe. Joe! I said Joe! You're not married because you're too busy visiting your mother all the time. It's not normal.
Well, since Dad's gone, and now Tony's gone, you'd be a bit vulnerable, not to mention lonely. Don't you agree?
If you've caught the other bus like your brother did, I'm going to be very upset, Joe.
I'm not like Tony. Don't be so bloody dramatic. You've just not met the right woman yet.
Fucking hell.
Do you remember?
Bu da mı bana abi? Arkadaşlar bir yemek yiyelim da. Neyle yiyeceğiz biz bu yemeği abicim o zaman? Abi Near Death Experience açıyorum size ya. Abi o ban bu ban şu ban abi. Ölüme yakın anlar baylar, buyurun. Bu videoda yerim yemeği. Aptal amına kodumun aptalı. Aptal. Aptal. Korku oyununu oynadık da. Çok uzun oynanacak bir oyun değil o ya. Tekrar bakacağım ama ona. Please no. Lütfen güvenliğinizi önleme alın, bir şey yapın ya.
C'est ok? Marche arrière.
E gidiyorsunuz. Adios abi.
Ah bah non, il s'en fout du fond.
Bay bay abi. Drip check.
Bon bah à l'année prochaine.
Ciao diyor abi bir de. Nasıl yani? Abu! Allahu Ekber! Şiş! Abi bu arada son anda yüzerek kaçıyorlar.
Обнаружен маломощный радар. Контроль разметки. Ограничение скорости шестьдесят километров в час.
Ya iyi bok yiyorsun ya şu an. Gerçekten iyi bok yiyorsun şu an ya. Oğlum millet neler deneyimliyor lan.
С крыши упала плита прям только что на кореша. Чуть не упала, слава богу, никто не пострадал.
Adamın bahtına bak, çatı düştü herif amına koyayım. Yani bir partide Near Death Experience'ı zaten bir Amerikalı yaşar herhalde yani. Abi what the fuck ya. Nasıl yaşardınız abi bunu? Refah bazen böyle şeyler getiriyor abi. Refah bazen bazen böyle şeyler yaşıyor yani. Oğlum bu çok korkunç. Çık oradan, çık oradan lanet herif. Oğlum as lan kırsana tepesinden. Bir şey yap. La bir şey yap. Aa video çekiyor dallama. Oğlum vur, ayak vur, çabala, bir şey yapın. Oh. Oh. Neden abi? Tam göremedim, bir dakika.
Zomboid Sedo anı abi, evet. Aşko neden böyle bir şey söyledim bilmiyorum ama teşekkür ederim.
İçin.
Ben de hoşuna gideceğini düşündüğüm şeyler söyleyebilirim sana ama küfredersin mesela, değil mi?
Ama senin öyle bir derdin yok ki. Yemedim.
Diyemedim, orası doğru.
Sonra iki dürüm yiyorsun amına.
Tamam anne ya. Ya mac and cheese söylemiş. Biz sö- yersen kilo vermeye çalışıyoruz amına koyayım. İki dürüm dediği de içinde yüz gram et var totalde ya. Abi çok korkunç bu arada. Bir de yani Allah göstermesin, insanlar sana yardım etmeye çalışırken o umut, umutla öldüğünü düşünsene abi. Böyle görüyorsun, sana yardım etmeye çalışıyorlar. Yavaş yavaş gidiyorsun abi. Çok korkunç amına koyayım. Okey, video geçsin, doksan altıya geçiyoruz. Dayı ne yapıyorsun? Wow. Ağaca gitti adam ya. Beni seninle tanıştıran manitaya selam olsun buradan. O hail that manita abi. <laughs> Eyvallah o manitaya. Hoş geldin.
Nasıl titriyor abi adam? Ben göremedim gerçi, tam tam olarak ne çıktığını göremedim ama. Vallahi bir canavar geçti herhalde ve ona aynen. Kaç abi. Galiba daha bir şey yaşayacak herhalde adam ki izliyoruz abi. Kaç oğlum. Piporan. Ya ne yapıyorsunuz yine? Ne sikim peşindesiniz yine ya?
Oh shit, I wouldn't go down through. No, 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 no. Can you fuck? Bro, quit playing, bro. You're being stupid as fuck.
Salağa bak. Ne oluyor? Ha ben maymun falan geliyor sandım amına koyayım. İyi misin abi? Hayır, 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 hayır. Ay kesin sekiz yeri kırıldı bu adam. Of.
We're just trying to get a uh, few logs out of the water here. We're pulling all these logs up over there.
<laughs> Good eye mate fucking cunt.
Having a bit of a hard time here. We've got a little friend that's come and visited us.
Fucking hard time mate.
Now we can't get any... Ah, go away. Can't, can't get any work done. He keeps following us around the flat. How we going, Tommy? You got this sorted?
Yeah mate. Spidey mate. Yarrağı yiyeceğiz şimdi kardeşim. Gerek var mı böyle bir travmaya ya?
That's having a crocodile around. Well, Art, give it up. Why are you trying to get some work done? Hey. Anyway. Get out.
Anyway falan diyor abi, yiyecek şimdi.
Away. Oh, away. Stay. Sit. All right. So we got a little pulley system set up there. Tommy's got him at bay now.
Bir atlasa da sikse ananızı.
Pulley system, pull the logs out, make a little track for us to get through.
Hak ettiniz ama siz ya.
As you see, big cyclone come through, taking down this tree. So we're just opening her up a little bit.
Vallahi umursamadı lan hayvan. Ay iyi misin? Öldü galiba. <laughs> G T A kill geliyor galiba abi. Hakikaten ya. Okey, oyuna geçelim abi. Yine yeterli anksiyeteyi aldık bir yerlerden amına koyayım ya. doksan altı. Bu sardı bu arada. Arada izleyelim. Ölüme yakın deneyimler. Şimdi arkadaşlar oynayacağımız oyun hiçbir fikri olmayan arkadaşlar için özetliyorum ki yeni izlemek isteyen varsa kaçırmasın. Ee, bir tane tiran var ülkede. O kadar ülkenin anasını sikmiş ki ülkenin gençleri artık ülkeden kaçıyor. Ee, biz de o kaçan gençlerden birisiyiz. Toplamda sekiz tane genç olarak oynayıp oyunun finaline erişiyoruz. Halihazırda iki tane genç ile oynadık. Bir tane genç ile dağ sınırından ülkeyi terk etmeyi başardık. Ee, ve oy ver protestosu yapıyorduk. Üç tane yol seçebiliyoruz. Ee, terörist olarak adlandırılan bir gruba katılabiliyoruz. Ancak terörist değiller muhtemelen. Daha çok terörist olarak adlandırılmışlar. Ee, öyle gözüküyor yani. Tam bilgimiz yok. Oy ver yapabiliyoruz. Hani oy vermeden gitmeyeceğiz çekebiliyoruz. Artı olarak da hani e, direkt kaçıyoruz. Bana ne amına koyayım diyebiliyoruz. İlk karakterle kaçtık. İkinci karakterimiz on beş yaşında bir arkadaştı ve yanlış bir kişiye denk geldi ve arabada kafasından vurularak öldürüldü. Şimdi üçüncü karakterdeyiz. Bakalım. Biraz e, değişik bir oyun abi. Bazen çok brutal oluyor yani. Biraz şeye benziyor değil mi? Benziyor bir şeye. Evet evet. Irak bu. Bu Irak. Üçüncü karakterdeyiz abi.
Hello, Sonia Sanchez here.
Selamünaleyküm. Sonia Sanchez burada.
Welcome to The Sonia Show.
Sonia Show'a hoş geldiniz.
Big news, viewers. I've located a source who saw the missing teen I discussed in a previous episode.
Büyük haberler var izleyiciler. Kayıp gençleri bulan yeri buldum kardeşim.
Let's call him now.
Arayalım şimdi o kayıp kişiyi. Bakalım ne
Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan.